Günaydın abi. Günaydın, günaydın abi. Günaydın, günaydın abi. Bugün bizim için hiç aydınlık bir gün değil beyler. Acil toplantı yapacağız. Tamam abi yapalım. Antep'te mi olacak toplantı? Hayır. Çete toplantısı yapacağız. Hayırdır abi? Bu kadar ciddi mi durum? Dün gece bizi dille yemekteyken Ali'yi kaçırdılar. Ne diyorsun abi? Ne? Bizim Junior'ı yani. Şaka mı bu? Ne diyorsun abi? Kimler kaçırmış peki? Bir falan bırakmışlar mı? Yok. Bizi sadece bu telefonla arıyorlar. Numaraya kalkan program koymuşlar. Takip edemiyoruz. Abi o zaman... ...hemen potansiyel bir itler listesi yapıp... ...teker teker basalım mekanlarını Olmaz. Ali ellerindeyken hiçbir şey yapamayız. Geldiğimizi görünce panikleyip... ...Ali'ye bir zarar verebilirler. Hı hı. Ne yapacağız peki? Bizden istedikleri şeyi yapacağız. Peki ne istiyor abi bu şerefsizler? Fidye falan mı istiyorlar? Bir bankayı soymamızı istiyorlar. Fidye o kadar büyük demek. Tamam abi soyalım. Hangi banka bu soymamız gereken banka? Merkez. Merkez Bankası. Ne? Mer Merkez Bankası. Bildiğimiz de devletin ana of Merkez Bankası diyorsun abi. Çok. güzel. Abi bu Merkez Bankası Ankara'da değil mi ya? Evet ama bizim Ankara'daki binayla işimiz yok. Biz bankanın İstanbul'daki şubesine gireceğiz. Ha. Bir dakika, bir dakika. Şu bildiğimiz darphaneden mi söz ediyorsun abi? Hı hı. Evet. Ali'nin hayatına karşılık bizden 200 liralık banknotların kalıplarını kopyalamamızı istiyorlar. Kale gibi koruyorlardır şimdi orayı. Nasıl gireceğiz abi oraya? Yani bir şekilde girsek bile kalıpları kopyaladıktan sonra... ...kimseyi uyandırmadan oradan çıkabilmemiz mümkün değil abi. İmkansız. Ya lazerli mazerli ne biçim alarm sistemi vardır içeride? Beyler. Ben size bana bu işin ne kadar zor bir iş olduğunu anlatın dediğimi hatırlamıyorum. Oğlumu kurtarabilmek için bizden imkansızı istiyorlarsa biz de gidip imkansızı başaracağız. Abi, elimizin altında Antep gibi bir gizli servis gücü var. Neden onları harekete geçirmiyoruz Ali'yi kurtarmak için? Adamlar, eğer polisten yardım isterseniz Ali'yi unutun dediler. İyi de şu Antep çok gizli bir servis değil mi abi? Yani polisi değil de Antep harekete geçirirsek bundan hiç kimsenin de haberi olmayacaktır. Değil mi? Yine de bu çok riskli. Her yerde bir köstebek olabilir. Biz bu işi kendi aramızda halledeceğiz. Günlerdir canımız sıkılıyor. Gidip bir yerleri soysak demediniz mi? Alın işte size soygun. Ali, ya böyle gündüz vakti mi soyacağız Merkez Bankası'na? Hayır. Önce gidip bankanın çevresinde bir keşif yapacağız. Özür dilerim. Ben hayatımda daha önce hiç banka soymadım da o yüzden bilmiyorum bütün bunları. Merak etme. Ben sana bütün numaraları öğreteceğim. Çünkü artık sen de bizim Çetin'in Plan nedir? Nasıl giriyoruz içeri? Önce gündüz gözüyle binayı bir gezelim. Ondan sonra bir plan yaparız. Binayı mı gezeceğiz? Nasıl olacak o? İyi günler. Biz e, iş başvurusu için gelmiştik. Bizim şu anda elemana ihtiyacımız yok beyefendi. Olsun. Biz yine de başvurmak istiyoruz. Ha Bu arada... İstanbul'daki Merkez Bankası binasının... ...asansörlerinin bakımını siz yapıyorsunuz değil mi? Evet. Hmm, güzel. Çok güzel. güzel. <gülüyor> <gülüyor> Müthiş bir hareket. Ah! <laughs> Ya. Hadi abi gidiyoruz. Hı, hı. Hadi. Orada bir servis elemanı tulumu ve senin için hazırladığımız bir kimlik kartı var abi. Bir de Boncuk Asansör şirketinde kaldı abi. O şimdilik durumu kontrol ediyor. Hı hı. Kıpırdamayın kötü olur. bizim boncuk duruma en fazla 24 saat hakim olabilir abi. Çünkü eninde sonunda o esir aldığımız çalışanların ailelerinden birileri duruma uyanacaktır. Ki bunu hiç istemeyiz. Tamam. Biz bu gece bu işi zaten bitiriyoruz. Evet. Ali siz bunları hangi ara planladınız? Sen ve organize şubedeki adamların o kadar seni bizi yakalamaya çalıştınız. Ama bir türlü bunu beceremediniz. Niye? Çünkü biz her zaman sizden daha hızlı düşünüp, sizden daha hızlı hareket edebiliyorduk. Aynı bugün olduğu gibi. Hadi sen arabada bekle. Biz yarım saate çıkarız. Neden ben de sizle gelmiyorum? Kadın asansör tamircisi bugüne kadar alışkın olmadıkları bir durum olabilir. ...fazla dikkat çekmememiz lazım. Peki öyle olsun. Dikkatli olun. Tamam. İyi günler. İyi günler. Biz asansörün bakımı için geldik. Tamam. Az önce arayıp haber verdiler geleceğimizi. Kimlik kartlarınızı alayım ben. Ahmet Çalışkan. Tamam. Tamam. Sizinki neydi? Cumhur Sönmez. Şu. Tamam. Sizin? İbrahim Bey. İbrahim Baran. Onu da çizelim. Tamam. İyi günler. Ben PE asansörlerinden arıyorum. Sizin binadaki asansörlerin servis ve bakım zamanı geldi. Sizin için de bir sorun yoksa bugün teknik servisten arkadaşlar gelecekler bakım için. Aferin. Hoş geldiniz. Tamam, buyurun. Hocam bunlar zor işler. Zor ama sizin işiniz de zor. Ne açıdan? Ne açıdan? Zor yani bir para işi zor iştir. Aldığı, verdi, yanlış saydı, sayamadığı. Bizim bir arkadaş vardı mesela, bankada çalışıyordu. Başı çok belaya girdi. Çok. Oo neler neler, neler. Ne işler, ne işler. Ama Yani para işi zor iş. Çok zor işler Çok zor. Çok zor. Of. Ay. Ee, bitti mi? Of. Tamam tamam burası da tamam. Hallettik. Halatlar sağlam. Yani darphane ailesi sakin sakin... ...güzel güzel inip çıkabilirler. Evet. Peki o zaman. Şimdi bir de asansörlerin... ...makine dairesine bakmamız gerekiyor kardeşim. Tamam anladım. Hadi binelim o zaman. Çatı katına çıkacağız. Tamam. Ee, bununla mı? Geçin. Buyurun Hocam. ben bir keresinde bunu televizyonda seyrettim. Sizin bu piyasadan geri topladığınız eskimiş paralar var ya. Onları yaktığınız fırınlar varmış burada. Benim bir bilgim yok bu konuda. Ben valla ben valla bunu bir filmde gördüm. Böyle çuval çuval paraları at veriyorlar fırınlara. Yakı veriyorlar. Aslında yazık günah değil mi? O kadar parayı yakacaklarına gidip bir fakir fukaraya dağıtsalar ne kadar dev bir kıyak olur. Sevinir garibanlar ya. Yazık günah. Nedir yani? Para nedir? Nedir hocam para? Kağıt parçası değil mi? Yalnız film var ya. Ay nasıl güzel film de. Böyle sonra o adamı e, öyle paraları falan yakıyorlar. Yani film ama nasıl etkileyici film. Siz dükkana dönün dükkanda buluşuruz. Baş üstüne. Tamam abi. Ne oldu? Nasıl geçti? Ne yaptınız içeride? Asansörlerin tepesine vericileri yerleştirdik. Bu uzaktan kumandayla istediğimiz zaman asansörleri devre dışı bırakabileceğiz. Onlar da bu durumda tekrar servis çağırmak zorunda kalacaklar. Feruk bina planının resimlerini çekti. Tekrar içeri girdiğimizde soygunu gerçekleştireceğiz. Hoş geldin evlat. Acil toplantı mesajınızı alır almaz geldik müdürüm. Hayırdır? Yeni bir görev mi çıktı müdürüm? Evet. Devletimiz yine büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Odama gelin çocuk. Size her şeyi anlatacağım. Yalnız bizim diğer çocuklar mobese merkezinde kaldılar. Kamera kayıtlarını tarıyorlar. Ama onlar da toplantıya gelsin diyorsanız. Yok evlat yok. Bana sadece dördünüz lazımsınız. Arkadaşlar bugün bize çok güvenilir bir kaynaktan ulaşan istihbarata göre ismini henüz tespit edemediğimiz bir terör örgütü veya organize suç çetesi üyeleri devletin en büyük bankasını soymayı planlıyor. Hı. Şerefsizlerin bir tek banka soymadıkları kalmıştı. Adı neymiş müdürüm bu banka? Merkez Bankası. Ne? Merkez Bankası mı? Çocuklar, hedeflerinin İstanbul'daki Banknot Matbaasına girip banknot baskı kalıplarını kopyalamak olduğu söyleniyor. Allah Allah. Darphane'ye girip para kalıbı çalacaklar, sonra da onlarla para basacaklar. Oh ne güzel iş vallahi. ha! <laughs> Hanımlar beyler. Sizin göreviniz darphane binasını tam koruma kalkanı altına alıp bu soygunun gerçekleşmesini önlemek. Baş üstüne müdürüm. Baş üstüne müdürüm. Bize müsaade. Çifte kumrular. Nereye böler de? Bizim oğlanın yanına gidip biraz keyif yapacağız abi. Hadi bakalım. Ben için de öpün keratayı gözlerinden. Peki. Bence adı bizden şüphelenmiş olabilir mi? Şüphelenmesi için hiçbir neden yok. Ali'nin kaçırıldığını bilmiyor. Dolayısıyla adamların bizden ne istediklerini de bilmiyor. Bu onun her zamanki hali. O genel olarak benim her halimden şüpheleniyor zaten.